Bugün aydınlık vizyonuyla Manisa'ya tarihi bir zafer yaşatan C H P'li Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in vefat haberiyle sarsıldık. on altı Mart bin dokuz yüz yetmiş yedide Manisa'da doğan Zeyrek, Uludağ Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezun olduktan sonra kent ikonuna dönüştü. iki bin yirmi üç yılında Nurcan Hanım'la evlenen ve üç kız babası olan Zeyrek, mimari projelerle başladığı kariyerini S T K'larda aktif görevler üstlenerek Mimarlar Odası Başkanlığı dahil birçok mevkide sürdürdü. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde yetmiş dört yıl sonra C H P'yi Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde iktidara taşıdı. Ne yazık ki Zeyrek altı Haziran gecesi evinde havuz makine dairesinde elektrik akımına maruz kaldı. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi'nde üç gün süren yoğun bakım süreci sonrası dokuz Haziran'da vefat etti. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı mesajını paylaşırken partisinin, siyasetin ve Manisa halkının başı sağ olsun dedi. Ferdi Zeyrek yalnızca bir mimar ya da politikacı değildi. Manisa'nın geleceğine inanan bir lider, eşini ve kızlarını cani gönülden seven bir aile babasıydı.